Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çıldırtan maçların ikinci bölümüyle beraberiz. 3 tane birbirinden güzel, birbirinden kaliteli, birbirinden çıldırtan maçlarımız var. Ama öncesinde Huawei'nin yeni kampanyasından bahsetmek istiyorum sizlere. Hatta iki tane kampanyasından bahsetmek istiyorum. İlk kampanyamız Nisan Battle Pass kampanyası. Battle Pass'ı alırken size iki tane kupon veriyor. Diyelim siz daha önce Battle Pass aldınız. Bu kuponları sadece Battle Pass'ta kullanacaksınız diye bir şey yok. Farklı ürünlerde de mesela altın alırken, kutu alırken de kullanabilirsiniz. Tabi bunu yapmak için tek şartımız Android telefon, Android tablet, Huawei telefon veya Huawei bir tabletiniz olması lazım. Bunlarınız varsa Android tablete mesela nasıl indireceksiniz? Gireceksiniz Google Chrome'a, Huawei AppGallery APK yazacaksınız. Bunu indireceksiniz. Sonra HMS Core'yi kurup içinde WotBlitz'i App Gallery'den indireceksiniz. App Gallery'den indirince, oyuna girince göreceksiniz ki Apple'da, Google Play'de mesela 250 lira olan altın paketi Huawei'de 150 lira. Tabii şu an farazi konuşuyorum örnek vermek için. Diyelim ki 250 lira olan paket Huawei'de 150 lira. Üstelik siz bu 150 liralık paketi alırken 75 liralık indirim kuponunu kullanıp 150 lira paketi 75 lira ödeyebilir. Hatta bunun alışverişi yaptıktan sonra yaptığınız alışveriş için kampanyadan yararlanabilirsiniz. Yani Huawei puan kampanyası. 150 liralık şeye 75 lira verdiniz. Üstelik 150 liranın %25'i, hatta ilk kez alışveriş yapıyorsanız %100'ü kadar Huawei puan kazanıyorsunuz. Bu kazandığınız Huawei puanları nerede kullanabiliyorsunuz? Netflix'te, Spotify'da, Wot Blitz oyununda herhangi bir şey alırken veya oynadığınız başka bir oyun varsa her yerde kullanabiliyorsunuz kısacası. Tabii nakite çevirme yok. Şimdi kampanyamız 16 ve 27 Nisan tarihleri arasında olacak. Küçük kupon 12 liralık indirim sağlıyor. Yani 36 lira ve üstü alışverişe 12 lira indirim. Büyük kuponsa daha avantajlı, 145 lira ve üstü alışverişe 75 liralık bir indirim sağlıyor. Yani diyelim ki Apple'da 250 lira olan paket Huawei'de 145 lira. Siz bir de buna ek olarak 75 lira indirim kullanıp 70 liraya alacaksınız. Üstüne ek puanlar alacaksınız.
Şimdi ben açıklama kısmına AppGallery'nin linkine ve de AppGallery'nin Discord grubunun linkini atacağım. Oralara da bakıp gruplara girebilirsiniz veya kampanyanın daha detaylarını öğrenebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi de Ramazan kampanyası da %100 ilk alışverişte %100, diğer alışverişlerde %25 Huawei puan sağlıyor. Şimdi ise nasıl kuponları alacağınızı göstereyim hızlı bir şekilde. Sonra videomuza geçelim. Şimdi Huawei AppGallery'ye girdiniz. Gördüğünüz gibi dönen bir tane gold var. Orada kampanyalar yazıyor. Kampanyalara tıkladınız. Kampanyalara tıklayınca gördüğünüz gibi şurada World of Tanks Nisan ayı Battle Pass kuponları diyor. Bu kuponlardan ister ikisini alın ister bir tanesini alın. Kafanıza göre yani. Şimdi kuponu nasıl göreceğiniz? Sağ alt köşede ben yazan yere girdiniz. Burada bakın aldığımız bir kuponu görüyoruz. O kuponun üstüne tıkladığınız zaman oyuna girersiniz. Oyuna girince işte alışverişinizi yapabilirsiniz. Diyelim ki oradan yapmadınız, direkt oyuna girip bir paket aldınız. Paketi aldıktan sonra kupon kısmı çıkacak. Kuponu kullana basınca otomatikman indirimi sağlıyor. Ek olarak da zaten 100 liralık alışveriş yapınca 100 liralık da ilk alışverişe özel kupon Huawei puan kazanıyorsunuz mesela. Bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi maçımıza dönelim artık. 3 tane maç aldım. Bir tane STG, bir tane Vickers, sonunda da bir tane güzel bir Progetto maçı var. Bu maçta 3 vs 1 mi 4 vs 1 mi ne kalmıştık? Çünkü takımda da bir tane AFK vardı. Yani çıldırtan bir maç. Çünkü çok boş atışım kaçtı. Yani kısa sürede dolduran tanklarla boşa atış yapınca sıkıntı olmuyor. Niye? 4 saniye 5 saniye sonra tekrar dolduruyorsun. Ama bu tank gibi 12, 13, 14 saniyede dolduran, uzun sürede dolduran tanklarla boşa atış yapınca çok sıkıntı oluyor. Yani o bekleme süresi cidden bayıyor. Bu maçta da STG ile bayağı bir boşa atış yaptım. STG bildiğiniz gibi yeni bir tank. Daha önce Gold'la satışa veya gerçek parayla satışa sunulmadı. Hatta şu an çıldırtan maç gerçekten, sağda 3 tane adam AFK. Yani 7 kişilik takımın yarısı AFK bir şekilde bekliyorlar. İnanılmaz. STG'den bahsediyorum. STG bildiğiniz gibi daha önce kutuyla gelmişti. Yani Gold'la veya gerçek parayla gelmedi. Ben bu tankı 1500 Gold'a ikili kutudan çıkarmıştım. Ama tankı beğenmiyorum. Yani win rate falan yüksek oynuyorum ama tankı beğenmiyorum. Çünkü topa eğilmiyor, zırhı yok, DPM düşük. Tek avantaj yüksek alfa. Nişan alması da pek iyi değil. Fazla oynamıyorum. Şimdi oynarken de çarpı 5'e gelmişti. Yani çarpı 5 deneyim çarpı 2 gold şeyi gelmişti. O yüzden oynuyordum sırf. Yıl dönümü olduğu için tankın. Gördüğünüz gibi E4'e bayağı bir boşa atış yaptık. Yani şu atış da mı girmeyecekti? Bu atış da girmedi. Yani sabahtan beri atış yapamıyoruz bir türlü. Çok kötü bir durum. Doldurma süremiz de uzun. Takımım nerede onu da bilmiyorum. Yani ben burada duruyorum ama kimseyi de göremiyorum takımdan. Şu an 2 kişi af galiba, anilatörümüz geri doğmuş. Doğduğu gibi de yukarı çıkmış. Yani bu haritada anilatörle yukarı çıkan adamdan da bir şey beklemeyiz.
Bir atış daha yaptım, o da boşa gitti. Artık kendimi bu noktadan atmak istedim. Çünkü rakip takım o tarafta bayağı bir kalabalıklardı. Bizden de kimse yok ilginç bir şekilde. Şurada E4'e bir tane vurayım artık yani 10 tane atış kaçtı. Bir tane vurdum, o da gitti abi. İnanamıyorum yani şu an ya şu oyunu çıkıp kapatacaktım yani o derece gıcık oldum. Yani çok kötü bir tank. Yani bu tank ileride Gold'la gerçek parayla gelirse kesinlikle almanızı önermiyorum. Yani yapabilecekleriniz çok kısıtlı. 13 saniyede nişan alıyorsunuz. Bir de atışınız boşa gidince bekle anam bekle. Şimdi E4 bana bir tane atış yaptı. Şu an bana basacağını hissediyorum. Bana basarsa çok riskli benim için. Çünkü DPM'i çok yüksek bana göre. Direkt kaçıyorum o yüzden. Kaçarken bir atış yiyeceğim, bir atış yapacağım. Tamam güzel. Ben daha fazla vurdum. Ama şu an maç çok kötü. Yani bir tane gördüğünüz gibi JG tankımız var. 100 canlı. AFK tankımız var. Bir de maçın başında AFK kalıp sonradan yukarıya çıkan alilatörümüz var. Yani 3 tankın da durumu vahim. Benim de şu an canım yarı candan daha düşük bir durumda. Kendimi direkt üst noktaya atıyorum. Yani bu tarz yalnız kaldığınız durumlarda kendinizi olabildiğince yukarı pozisyonlara taşıyın. Topum ne kadar eğilmese de yukarı çıkmak benim için daha avantaj yani. Şimdi hazır burada KV5 anilatörle uğraşıyorken hızlıca bari KV5 çekeyim dedim. Çünkü KV5 benim için çok güçlü bir rakip. Neden diyecek olursanız STG'nin delişi düşük. Delişi düşük tanklarla KV5'i delmek çok zor. Buraya geldim ama KV5'te vurdum, yanından sekti. Yani bu normal aslında. Yani şanslı bir durum değil. KV5'in yan zırhları, arka zırhları bile çok güçlü. Yani sekmesi normalde. Düzgün nişan almamıştım. Şimdi bir atış daha yapıyorum. Tamam, şu anda tek atışa düşürmüş olabilirim. Yani biraz da yüksek çekmesi lazım. Hızlıca dönüyorum buradan atış yememek için. Yani KV5 de iyi bir oyuncu değil. Bu haritada yukarıdan gelmiş. Ama ne kadar iyi bir oyuncu olmasa da STG tankına karşı güçlü bir rakip yani. Şu an bir atış daha yaptım. Tekte alamadım. Gold attım hatta bilerek. Çünkü normal mermiyle delmem imkansız. Arkasından bile delemem kolay kolay. Şimdi bir tane daha vurdum, onu aldım. 3 vs 1 kalmışım. 2 vs 1'e çevirdim. Şu an benim almam gereken tank Progetto tankı. Çünkü Progetto tankı hem daha hızlı hem şarjörlü bir tank. Benim de iki mermi de çok rahat bir şekilde çekebilir. E4 ise bana göre daha yavaş bir tank olduğu için E4'ü sona bırakmam lazım. İlk önce benim için daha riskli olan tankı almam lazım derken Progetto spotlandı. Şuradan 5 derecelik top eğimiyle güzel bir şekilde aldık yani. Şimdi E4 ile başa baş kaldık. Sıkıntı şu, ben E4'e 2 atışım. E4 bana 3 ya da 4 atış. Ama E4'ü almak için yani benim harcamam gereken vakit daha fazla. Çünkü benim 13 saniyelik devasa bir doldurma sürem var. E4 ise 5 saniyede, 5,5 saniyede dolduruyordu diye hatırlıyorum. En kötü 6'dır. Şu an buradan çıkmasını bekliyorum. Çıkar çıkmaz bir atış yapacağım. Atışı yaptım, direkt kaçıyorum. Burada biraz dışarıda kalmışım. Atış yer miyim diye korktum ama atış yemedim.
Burada yani oradan geleceğini tahmin edip şey yapmıştım. Burada anilatör de bana bahsediyor. Yani bir dakika kalmış. Base al diyor ona. Kendisi yani bu haritada yukarı çıkan biri bana taktik veriyor. Neyse şu an şu aradan görmeye çalışacağım. Göremedim. Anilatör bana A diyor. Yani bir dakika kalmış. Ben şu an 3 üstü de aldım diyelim. Yine maçı kazanamam. Yani burada boş <laughs> konuşmaya gerek yok. Şimdi bakın E4'e güzel bir fake attım arkadaşlar. Bu çok önemliydi. Az önce spotluyken A'ya gidiyormuş gibi yaptım. E4 benim A'ya gittiğimi düşünce. Bakın A'ya doğru çıkıyordu ama çok güzel hızlı bir atış yaptı. Yani burada kendisini cidden tebrik ediyorum. Çok başarılıydı. Yani benim A'da olduğumu düşünüp nasıl öyle hızlıca dönüp atış yaptı. Şu an ikimiz de tek atışız. Bakın şu an yine fake attım. Bu taraftan gidiyormuş gibi yaptım. Karşının spotu gidince benim de spotum gitti. Direkt geri döndüm. O adam benim şu anda ne yapacağımı bilmiyor. Yani arkasından geleceğimi sanıyor. Büyük ihtimal o yüzden dönmüştür diye düşünüyorum. O adam dönünce ben de hızlıca soğukkanlı bir şekilde arkasından basacağım şu anda. Tabii bu biraz riskli. Yani adam dönmemiş de olabilir. Tahmin etmiş de olabilir. Veya onu düşünecek kadar zeki de olmayabilir. Ama ben burada soğukkanlı bir şekilde şansımı deneyeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi 10 saniye kaldı. Boşa atış yaparsam tekrar dolduramam da. Şu an geldim. Atış yapmıyorum. Bir de bana biraz dönmesini bekliyorum. Biraz heveslensin. Tamam. Tam bana döndüğü anda burada aldık kendini. Biraz riskli bir hareketti ama yaptım niyeyse. 10 saniye kalmıştı. Güzel bir şekilde 3 vs 1'den de çevirdik. M madalyası vermedi. Şimdi Vickers Light maçımız var. Bu maçta da çok yüksek bir hasar yok ama yaptığım şeyin çok güzel bir yönü var yani. Bu haritada ben normalde ağır tankla da TD ile de medium tankla da light tankla da ben bu noktada bu haritada A noktasına giderim. Ya da B noktasındaki o taret gösterme yerine giderim. Ama bu maçta takımımın çok kötü olduğunu bildiğim için direkt döndüm. Hiç zorlamadım bu tarafları. Çünkü rakip takımdan iki kişi mesela A'ya gelirse, hatta bir kişi bile gelirse beni çekebilir. Vickers'ın yüksek bir dakika başına hasarı yok. Gördüğünüz gibi şu an direkt döndüm. Yani normalde ben buraya çok fazla gelmem ama bu maç gelmek zorundayım. Çünkü takımım çok kötüydü. Ben bunu biliyorum. Maçın başında direkt anladım zaten. Hızlıca spot noktasına geldim. Şuradan geçen medium veya ağır olursa spotlayıp hızlıca bir atış yapmak istiyorum derken AMX şurada spotlandı. Bir atış yaptım, kafasından saçma bir şekilde sekti. AMX bildiğiniz gibi kafasından zırhsız bir tank. Yani topuna da gelmemişti. O atışın sekmesi saçmaydı. Şimdi bir atış daha yapacağım. H bakıyorum, olmadı. Bir atış daha sekti. Yani o yandaki ufak noktaya geldi. Neyse şu anda bir E100 var. E100'ü bu açıdan delerim derken bu açıdan da delemedim. Yani E100 bu açıdan hasar almalıydı. Hasar almadı. Şu an 3 tane atışım boşa gitti derken arkadan gelmişler abi. Böyle maçlarda bu son kaçınılmazdır yani.
Siz medium tarafından gitmediyseniz rakip arkanızdan gelir. Gördüğünüz gibi şu an objeden bir tane 750'lik hasar yedim. Şu an kendimi VT'den gizlemeye çalışıyorum. Ama ondan da 750, 705 yedim. Yani şu an maçın başında 300 cana düştüm. Yani çok sinirlendim. Burada durduk yere yani maçın başında 300 canız tek atışız tüm tanklara. Şu an yapmam gereken şey o rakibin güzel pozisyon almış ağır tanklarını dağıtmam lazım. Ama bunu yaparken soğukkanlı olmam lazım. Şimdi gördüğünüz gibi 300 canla nasıl basıyorum. Şimdi E100'e geldim, bakın birinci atışı yaptım. E100 şu an bana dönecek çünkü tek atışım. Şu an bakın çok soğukkanlı bir şekilde oynuyorum. Oyunculuğu kullanıyorum yani burada. Bir atış yaptım. Şimdi E100'e boş atış yaptırmam lazım. Doldurdu bakın. Şu an bir atış daha yaptım ve yanından geçtim. Şu an atış yapmadım, mermisi var biliyorum. Direkt dönüyorum abi. Şu an VK ile uğraşacağım. Bakın E100 bana dönüyor şu anda ama onu boş verdim. Şu an VK ile uğraşacağım. VK'ya bir atış yaptım. Şimdi ikinci atışımı yaptım. VK'nın da mermisi var. Benim yememem lazım. O yüzden şuradan soğukkanlı bir şekilde geçip direkt kaçtım. Bakın E100'ün de arkadan geldiğini biliyordum çünkü. Yani burada iki tane de benimle uğraşıyor. 300 canlıyım. Ama çok güzel bir şekilde ikisini de döndürdüm. Yani ikisi de sarhoş oldu şu anda. E100 şu anda sarhoş gibi dönüyor yani. Soğukkanlı bir şekilde bu tankı da aldım. Gördüğünüz gibi takım ne kadar kötü olsa da yani bu şekilde soğukkanlı oynayarak aldık maçı. Şimdi son maçımıza gelelim. Son maçta da Progetto ile oynuyoruz. Progetto çok güzel bir tank. Yani en son ne zaman satışa sunuldu? Yılbaşı müzayedesinde satışa sunulmuştu. Hatta geldikten birkaç saat içinde bitti diye hatırlıyorum. Yani fiyatı pahalı olmasına rağmen çok sevilen bir tank olduğu için müzayedeye geldi. Geldikten kısa bir süre içerisinde bitti. Ben bu tankı nasıl aldım? Bildiğiniz gibi geçen sene yaz ayında, 2020'nin yaz ayında turnuvalar olmuştu. Turnuvaları izleyince oyun size kutu veriyordu. Bu kutulardan FCM sertifikası, LKPZ M1 M4190 sertifikası ya da Progetto tankı çıkıyordu. Ben 3 tankı da çıkardım. Hatta bu tankları 3-4 defa çıkardım. Karşılığında da telafi olarak her tank için 3750 gold alıyordum. Yani çok güzel bir etkinlikte. Benim tahminimce bu yaz da gelecek öyle bir etkinlik. Yani tanklar aynı olmasa da yine çok güzel tankların verildiği böyle etkinlik gelecek. Onunla ilgili de video yaparım sizin için. Kanala da abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için. Bu arada Huawei'nin reklamını yaptım ama Huawei'yi normalde ben hep oradan alıyorum. Yani size de oradan almanızı tavsiye ederim. Yani gidip de 100 liralık şeye Apple'dan 200 lira veya Steam'de daha fazla para vermenize gerek yok. Huawei yani hem daha ucuz, hem size Huawei puan veriyor, hem kupon veriyor. Yani çok uyguna geliyor bu şekilde. Bu arada çok saçma bir atış kaçtı az önce. O mesafeden toprağa vurduk. Şu an hızlıca şu noktaya geldim. Tiger'e bir atış yapıyorum. Yapamıyorum.
Şimdi maç biraz kritik, yani bir tank öndeyiz ama bir türlü yani basamadık doğru düzgün. Ben şu anda rakibi biraz zorlamak istiyorum. Bu yüzden arkalarına gideceğim. Rakibi zorlamamız lazım. Yani burada biz kalabalığız. Kalabalık olduğunuz yerde basmanız lazım. Takımınız basmıyorsa siz basın. Bir iki atış yiyebilirsiniz ama siz basınca takımınız da basar. Gördüğünüz gibi şu an 3 mermi boşalttım. Kendimi direkt bu noktaya attım. Kendi şimdi bana gelene kadar ben 1 ya da 2 mermi daha doldururum sonuçta. 3 mermiyi güzel bir şekilde de boşalttık. Şimdi gelecek mi bana doğru? Tamam, bir atış yedim, sıkıntı yok. Şimdi ben kendisine 2 atış yaptım. Ama burada ters giden bir şey oldu. Ben kendimi tekte çekemedim. Yani burada ben çekerim diye düşünmüştüm. Çekemedim. Neyse, sıkıntı yok. VZ Blaze aldı. Şimdi AT'ye vurdum bir tane. Bir tane daha vurup direkt kaçacağım bakın. Yani hiç burada vakit kaybetmeye gerek yok. Bir tane daha vurdum. Şimdi hızlıca gidiyorum. Yani hızlı bir şekilde bitirmemiz lazım derken bakın diğer taraf düşmüş. Geç kaldı biraz diğer taraf için. Hatta şurada da full canlı bir Tiger bırakmışız. Yani bu çok sıkıntı oldu bizim için. Ne öne bitirebildik ne arkaya bitirebildik. Full canlı adam ilginç bir şekilde arkadan geldi. Şu an objeye bir atış yaptım. Boşa gitti ama şanslı bir atış sektirdim. Şurada Rheinmetall çıkacak mı derken objeye bir atış yaptım. Rheinmetall çıktı. Ona da bir atış yaptım ve geri çekildim. Şu an durum benim için iyi yani. Bir atış yedim. 3000 hasardayım. Şu anda Tiger suyu söyleyemedim. Su 130 PM ile uğraşıyorken hızlıca gidip Tiger'ı çekmeye çalışacağım. Çünkü Tiger DPM'i yüksek bir tank. 5-6 saniyede dolduruyor yani. Saçma bir atışım sekti. Şimdi bir atış yaptım. İkinci atışı yaptım. O da boşa gitti. İki atışım boşa gitti. Bakın şu an benim en büyük aptallığım Su 130 PM'in ölmesini sağlamak. Yani keşke onun önüne geçseydim. Bunu ben düşünemedim niyeyse. Ya da bencillik yaptım. Yani maçı kazanırız diye düşündüm. Bilmiyorum o an. Yani Su 130 PM'i yaşatmak için bir atış ben yeseydim çok güzel olurdu. Tiger'ı çekerdik. Su 130 PM yaşardı. Yani burada biraz hata yaptım ama maç sırasında da insan her şeyi detaylı düşünemiyor sonuçta. Burada Tiger saçma bir şekilde bana basıyor. Şarjörlü olduğumu bilmiyor galiba. Tiger aldım, direkt geri çekildim. Obje beni görüyor diye. Şu an bir mermi doldurdum. Objeyi çeker miyim? Çok güzel bir şekilde objeyi çektim. Yani burada objeyi çekmem çok kritikti. Şu an 2'ye 1 kaldım. 3 vs 1'den. Şu an mermimi doldum. Şarjörümün dolmasını bekliyorum. Bakın ateş etmiyorum. 3. mermiyi de dolduracağım. Tek şarjörde çekebilmek için doldurdum. Şimdi birinciyi sıktım. İkinciyi sıktım. Abi maç gitti be. Şurada aldım. Rheinmetall kaldı. Gördüğünüz gibi o da tek atış. Yani üstün biri olmasa 5K'yı vururduk bu maç. 4888'de kaldık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.